Benim adım Egehan Lale. dört yaşındayım.
Harikasın Egehan. Egehan, o zaman quizimize başlayabiliriz. Sence anne ve baban nasıl gülüyorlar? Egehan, gerçekten harikasın. Egehan, peki seni en çok ne mutlu ediyor?
Çikolata ve sürpriz yumurta.
Gerçekten çikolata ve sürpriz yumurtaya mutlu olmamak elde değil Egehan. Peki seni en çok ne üzüyor?
E, oyuncak getirmeyince.
Anlaşılan oyuncaklarını çok seviyorsun Egehan. Peki en çok hangi oyuncağını seviyorsun? Bize söyler misin?
E, pijama maskeliler.
Peki bir süper kahraman olmak isteseydin hangisi olurdun?
E, kedi çocuk.
Peki Egehan, kedi çocuk olsaydın neler yapardın?
E, kedi çizgileri.
Egehan, yardıma ihtiyacı olan çocukları kurtarmak ister miydin?
Evet.
Nasıl bir yardım ederdin Egehan, söyler misin?
E, süper kedi sıçrayışı.
Egehan, en sevdiğin arkadaşın kim?
E, Ahmet Arda benim okuldaki var ya o.
Anlaşılan okul arkadaşını çok seviyorsun Egehan. Peki okulda en çok yapmayı sevdiğin şey nedir?
Hmm, renkli boyalar. Evet, böyle fırçayla boyuyorum.
Egehan, seni en çok annen mi parka götürür, baban mı?
Ee, anne.
Parkta en çok neyi seversin?
Sallanırız ve kayarız ve e, merdivenden çıkarız ve oradan düşeriz.
Gerçekten eğlenmeyi çok seviyorsun Egehan. Peki derste en çok yapmayı sevdiğin şey ne?
Ee, e, boyama kitabı.
Egehan, seni izleyenler senden güzel bir şarkı bekliyor.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. On the lesson day, on the all the way. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. On the lesson day, on the all the way. Hey.